Contigo quiero jugar y quiero ganar. Piensa en lo tuyo conociéndonos un poquito más. Do you even know you I've been around and lights got me blind and I'm losing my mind. Are you lose me?
Herkese merhaba, Yan Koltuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımda Ali, Sercan ve Yusuf var. Hepsi birer Egea kullanıcısı. Egea Bursa ailesine teşekkür ediyorum. Bugün Türkiye'de en çok satılan ve hemen hemen her köşede gördüğümüz Fiat Egea ile beraberiz. Fiat Egea için bildiğiniz gibi Türkiye'de en ucuz otomobil. Egea kullanıcıları neden bu arabayı tercih etmişler? bir dört kullanıcıları yağ eksiltme problemleri yaşıyorlar mı? Dizel kullanıcıları partikül ve başka sorunlar yaşamış mı? Ve araçlarını modifiye etmeleri hakkında kısa bir konuşma yapacağız. Peki siz Egea kullanıyor musunuz? Hangi Egea modelini ve model seçeneğini tavsiye ederdiniz? Yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Önce şöyle başlayalım. Hepinizi biraz tanıyalım ve hangi Egea motor seçeneğini kullanıyordun?
Merhabalar, ben Ali Akkuş, yirmi dört yaşındayım. bir dört Egea Easy Plus bir aracımız var.
Adım Sercan, soy ismim Turhan. bir üç dizel Egea kullanıcısıyım. Arabamın modeli iki bin on sekiz Easy, en boş paket. Ee, bu şekilde arabamdan memnunum şimdilik.
Ben de iki bin yirmi üç model bir dört Easy kullanıcısıyım. Tabii custom modifiyelerle aslında paketinin dışına çıktık tabii ama e, sonuç olarak bir dört Fire motor kullanıcısıyım.
Ben İsmail Kacal, yaşım otuz beş. Ee, yaklaşık iki buçuk senedir Egea bir dört kullanıcısıyım.
Ozan, sen bir üç kullanıyorsun.
Evet.
Ee, neden bir üç tercih ettin?
Yani şöyle söyleyeyim, bir üçün ekonomik olması, yani bir nevi orta segment bir araba ve çelik. Hani motoru çelikten olduğu için, hani dökümden fazla bir sıkıntı çıkarmayacağını düşünüp bir üç aldık.
Bir de buradaki araba senin arabalardan biraz daha farklı. Senin araba yazılımlı.
Evet, yazılımlı.
Senin araba biraz yüklü.
Artı pedal box var üstüne.
Senin araba şu an kaç beygir geliyor?
yüz otuz beygir civarı bir şey alıyoruz.
yüz otuz beygir. Yani bir altı la kafa kafaya geliyor.
Benimki de aynı.
Denediniz mi hiç?
Yok, denemedik.
O şey Baki ile.
De deneyemiyoruz çünkü benim arabam haddinden basık olduğu için
Senin arabada coil var değil mi?
coil var. Yani ikide kullanıyorum. O yüzden
Evet Baki. Neden bir altı tercih ettin?
Vallahi abi zaten Urban.
Hangi paketti bu arada senin araba? bir altı Urban.
Aynen.
Evet, neden tercih ettin bir altı Urban? Ve ne kadar aldın? Şu an güncel piyasası neymiş?
Vallahi şu an güncel piyasası herhalde bir buçuk lira falan, ben de bir dört yüze falan aldım. Yani zaten yol tutuşu olsun, öyle o viraj şeyi alınmaz diyenler. Yani şu an hepsi zaten bayide bekliyor herhalde. Sıra bekliyorlar. Öyle söyleyeyim.
Neden bir dört tercih ettin?
Ya şu şekilde aslında tercih etmedim. Ben e, araç alanında yurt dışındaydım. E, babam Öyle denk geldiği şekilde direkt almışlar. Ben yurt dışından dönene kadar abilerim biraz değişiklikler yapmışlardı araçlarda. Ondan sonra ben de biraz oynama yaptım. Biraz modifiye falan, biraz farklılıklar yaptık normal Egea'lara göre. Yani göze farklı bir şekilde başka bir hitap ederek daha farklı bir şeyler çıkardık ortaya.
Sercan, bu şu anda üçlü arasında dizel kullanan tek sen varsın.
Evet abi.
Ee, dizel neden tercih ettiniz?
Abi şimdi şöyle biz Egea'yı almaya karar verdiğimizde seçeneklerimiz arasında arabamızın az yakması vardı. bir üç dizelde Egea olarak en az yakan motor olduğunu biliyoruz zaten. Hem az yakması hem de uzun yolculuklarda bize en azından yeni model olması açısıyla paramıza uygun bir şekilde olaraktan Egea'yı tercih ettik. bir üç dizel tercih ettik. Hem daha sorunsuz diye duyduk, duyum aldık etrafımızdan. Hem de yakmaması adına bu şekilde bir tercihte bulunduk.
Ya benim için de şöyle, e, gönül isterdi ki bir altı e, D C T şanzımanlı ve Egea al- almaktı ama e, aracı aldığım dönemdeki araç bulunabilirliği zorluğu söz konusuydu ve bütçesel olarak da birazcık yukarı çıktığı için e, bir dört aslında e, tercih değil, zor, yani zorlanarak aldığım bir arabaydı.
Sen pandemi döneminde aldın o zaman.
Tabii iki bin yirmi üç yılının Mart ayında aldığım bir arabaydı.
Pandemi dönemiydi. Aynen, pandemi dönemiydi.
Ama e, tamamen bu alırken ki aslında üzülerek aldığım bir arabaydı açık konuşmak gerekirse. Ön yargılarla yaklaştığım bir arabaydı benim de. Çok araştırmasını yaptım. Aldıktan sonra o algılarım tümünü yendim aslında. Şu anda satmaya da niyetim yok.
Çok güzel. Eksiltme problemleriyle karşılaşılıyor genelde. Yani forum sitelerinde öyle. Dizellerde partikül sorunu olduğu söyleyenler var. Peki siz bu konuda neler söylerdiniz?
Her aracın muhakkak kronik bir sorunu vardır. Tabii ki e, bir dört motor atmosferik bir motor olduğu için, yağ soğutucusu olmadığı için, bundan dolayı sekmanlarda problem olduğu için muhakkak yağ yakmıyor. Yağ buharlaştığı için insanımız bunu yağ yakıyor, yağ eksiltiyor olarak algılayabilir. Ha, kimi araçlarda var, kimisinde de hiç yok. Mesela ben şu ana kadar hiç rastlamadım. Daha e, yani bakımdan bakıma mesela e, genellikle ölçüm yaptırıyorum. Servisim ve kendim de baktığım zamanlarda hiç yağ eksilttiğini görmedim. Vites geçişlerine gelirsek evet bazen takılıyor. Geri vitese geçerken, ikinci vitese geçerken gerçekten takılmalar oluyor. Ama bu da yani pek fazla büyütülecek bir problem değil. Çünkü her araçta muhakkak bir problem oluyor yani.
Ha, kronik olarak şunu söyleyebilirim. Geri vitese takmalarda bir senkron içinden kaynaklı e, bir cırtlama söz konusu. Bunun çözümü yok. Yani senkromeçi yenilesen de tekrar aslında duyabileceğimiz seslerden biri yani.
Yani şöyle söyleyeyim, dizel arabayı üç bin devirin altına tuttuğun an hangi dizeli getirsen getir partikül tıkıyor. Hani bu işin, yani arabanın doğasında var yani bu dizel arabaların doğasında var. Her zaman hani şunu tavsiye edebilirim. Hani iki ayda bir, üç ayda bir örnek veriyorum üç bin beş yüz devirde sabitleyip arabayı bir yarım saat kullanmaları. Bunu her tamirci de söyler. Yani bunu bilemeyecek insan da yok. Onu açmak, rahatlatmak kendi elinde. Şehir içinde birden ikiye bir saniyede atarsa bu adam sürekli tıkar.
Yani ben şu ana kadar hiçbir şekilde öyle problem yaşamadım. Yani kendi kardeşim de tamirci benim. Ama hiçbir şekilde de hani böyle bir araba kendini kastı, etti partikülden dolayı bu durumu hiç yaşamadım yani. Hep de açık.
Hani
Benim başıma daha önce işte gelmedi yani bu zamana kadar. İki buçuk yılda böyle bir problem yaşamadım. Duyuyoruz. Hani bunları yaşayanları duyuyoruz. Ben yaşamadım, öyle söyleyeyim. Memnunum yani. yedi yıl Tofaş'ta çalıştım. Daha önce hani Egea kullanmadım. Ekonomik aile arabası. Hani ayağımızı yerden kessin diye aldık. Masraf çıkarmasın diye aldık. Buralara kadar geldik.
peki bu aracın yağ yaktığını biliyor muydun? Yağ eksikliğini.
Yağ yaktığını duyuyordum. Hani duymuşluğum vardı daha öncesinden. Ama sıfır araba olarak aldığım için ne kadar yakabilir dedim. Bakımdan bakıma götürüyorum. on binde bir bakıma sokuyorum arabayı. Şu an otuz dört binlerde arabam. üç kez bakıma girdim. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım.
Neden modifiye etme ihtiyacı duydun ve nasıl tepkiler alıyorsun? Ali ile başlayalım.
Ya şu şekilde e, modifiye etme tercihimiz e, bu bir hastalık aslında. Yani ben e, ilk aracım değil, çoğu aracıma modifiye yaptım. Ses olsun, e, air olsun, jant olsun, body kit olsun, far tasarımı falan olsun. E, genellikle yaptığım şeyler arabamızın eksiklerini tamamlayıp şöyle e, yıkadıktan sonra şöyle karşısına geçip bir keyif çayı içesimiz geliyor yani. Sadece aracı izleyerek bir çay içesimiz geliyor.
Ya benim de aslında dediği gibi, hani Ali'nin de söylediği gibi hastalık aslında şey değil, hani bu modifiye etmeyi tercih etmedim. Zaten içimde hep var olan bir şeydi. Küçüklükten gelme zaten bir araba hastalığı mevcut da vardı. Ee, yaşım yirmi sekiz, otuz sekiz de olsa yapacağım, kırk sekiz de olsa yapacağım. Eminim.
Modifiye işi bizde hastalık. Ee, bana göre modifiye suç değildir. Bir yaşam biçimidir. E, seviyoruz modifiye işlerini. Biraz Japon'a kaçtı benim araba. Hani T otuz yedi jantları falan koyunca Japon arabası şeyi verdi. E, normalde ben oynamayacaktım hiç arabayla. Aile arabası olarak kullanacağım diye aldım. Tabii kullanamadık.
Ne kadar sürdü?
Kanka iki ay falan sürdü orijinal binmem. Bir baktım araba yerde. Tesisatı koymuşuz. Camları yarıya indirdik. Geziyoruz caddelerde.
Hani bu yıllardan beri olan bir şey, hep tutkumuz. Hani on bir yaşından beri direksiyon başındayım. Hani en ufak bir şey olsa bile araba yapma hevesimiz vardı. Hani başladık. Hani arabayı aldım. Bir ay daha olmadı. Gittim ilk önce spora aldım coil'den önce. Hoşuma gitmedi, coilover aldım. Yani bu parça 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 öyle yükseğe geldik yani şu anda. Evet, fazla bir görünüşünde abartı bir şey yok ama hani tesisat olsun, o olsun, bu olsun. Yani illa yapıyoruz yani.
Yani araba zaten dolunun dolusunu yaptık. Tesisatı olsun, jantı olsun, eğri olsun. Araba zaten hemen arkamda. Yani abi bu bir yaşam biçimi ya bizim için. Anlatılmaz yani bu. Gelip görmeleri lazım. E zaten sosyal medyada yükleyeceğiz. Gelsinler görsünler. Bekleriz de yani, Bursa'dayız.
Sercan'a sorum şu. Bu grubu neden kurma ihtiyacı duydun ve şu anda aldığın tepkiler nasıl?
Abi şimdi şöyle nereden başlayayım bilmiyorum ama her şey o kadar ani gelişti ki.
Yani Egea'yı aldım abi. Egea'yı modifiye, modifiye etmeye başladım. Jant lastik koydum. Gittim babamdan, babama söylemeden gittim coil aldım, arabayı yere koydum geldim. Her şey o kadar ani gelişti ki. Abi şöyle baktım çevremde, hani benle aynı arabayı kullanan, benle aynı kafada olan, Egea'sını modifiye etmiş insanlar var mı, yok mu? Şöyle bir baktım. Abi gittim İsmail abiyle tanıştım, K C L'nin sahibi. Ondan sonra işte Furkan'la tanıştım. TikTok'tan, Instagram'dan, oradan buradan tanışa tanışa arkadaş çevrem büyümeye başladı. Ondan sonra dedim ki ben bir grup kuralım, yani bir grup yapalım. Ondan sonra çevremiz genişlesin. Birbirine insanlar yardım etsin. Güzel bir çevremiz olsun. Etkinlikler yapalım, buluşalım, toplanalım. Yarın öbür gün birimize bir şey lazım olur. Yolda kalır, Allah korusun lastiği patlar. Gideriz, koşarız abi, yardım ederiz. Yarın bir gün benim de başıma gelebilir aynı şey. Onlar gelir bana yardım eder. Bu şekilde abi tamamen düşüncem bu. Bu işten ne para kazanmak, ne isim, ne şan, ne şöhret. Zaten Instagram'da kendim bile paylaşmıyorum yani hesabımızda. Abi hiçbir şekilde ego tatmin etme duygusu yok bende. Tamamen insanlar birbiriyle tanışsın. İnsanlar birbirine yardımcı olsun. Bu şekilde abi yani bunları söylerken bile heyecanlanıyorum abi. Hep bir heyecan içindeyim. beş altı ay falan oldu grubu kuralı. Hala abi içimde o ilk kurarkenki heyecan var. Çok mutluyum abi. Çok güzel insanlarla tanıştım. Hepsi benim abim. Belki de aralarında en küçük benim. Yani amma ve lakin abi hepsi arkadaşım gibi. Hepsi bana kardeşi gibi davranıyor, arkadaşı gibi davranıyor.
Evet.
Hiçbiri bana abi de demez. Aga derler. Ama saygıdan abi derim. Çok güzel abi yani her şey o kadar güzel ilerliyor ki inşallah bu şekilde devam eder. Allah önümüzü açar abi. Duyuluyoruz. Yani duyuyorum. Hani etrafa geziyorum mesela. Rastgele bir yerde arabamı park ediyorum. Abi geliyor soruyor. Egea Bursa sticker'ını görüyor. Ya sen de mi o gruptasın falan filan. Instagram'dan görüyoruz biz seni diyor. Aynen abi diyorum. Hani benim kurduğumu söylemem mesela hiçbir zaman. Abi ben başkanıyım falan demem. Hani yanlış anlamasın, ego olmasın diye. O kadar sevmem abi egoyu. Adamın hoşuna gidiyor abi. Araba, adamın arabasında hiçbir şey yok. Ama diyor kanka beni de alsana falan diyor. otuz yaşında adam yani. Evli barklı çocuğu var. kırk yaşında adam. Kanka beni de alsana diyor. İlla bir modifiye olsun kuralımız yok. Stok Egea'lar da var içeride. Abi herkes birbirine yardımcı oluyor yani. Olayımız bu. Tamamen bu.
Evet Ali, bu gruba nasıl dahil oldun?
Ben e, grup kurulduğunda ben burada değildim. E, abilerim gruba üyeydi. Bir gece oturuyorduk ya dedim gruba ben de dedim alsanıza dedim. Ondan sonra grubun e, sosyal medya işleriyle WhatsApp falan işleri iyileşen bir iki kardeşimiz vardı. Furkan Furkan direkt beni gruba almıştı zaten. Ondan sonra zaten e, beraber Etkinliklerimiz olsun, toplantılarımız olsun, elimizden geldiği kadar bugüne kadar sanırsam hiçbir toplantıdan, hiçbir etkinlikten geri kalmadık.
Evet, hepsinde vardım abi.
Yani evim e, toplantı alanlarına kırk kilometre, elli kilometre uzak olmasına rağmen bir araç değil iki arabayla beraber geliyorum. Çünkü niye? Orada sohbet etmeye, muhabbet etmeye, şöyle birlikte zaman geçireceğimiz abilerimiz, kardeşlerimiz, belki örnek olacak insanlarımız var. Yani insanlar bizi bu şekilde beş on araba bir araya gelince görünce çok farklı bir şey algılıyor. Ama biraz daha mesela orada oturduğumuzda bizi izlediklerinde gerçekten çevreye, insanlara bir zararımız olmadığını anladıkları zaman insanlar kendileri bu sefer bizim yanımıza gelip araçlarımızı sormaya başlıyor. Bizleri tanımaya çalışıyorlar. Ve bizim grubumuz, şu şekilde söyleyeyim, Bursa'da birçok grup var. Bursa'daki birçok grupta e, argo kelime kullanılıyor e, ve toplantılarda problemler çıkıyor genellikle. Bizim toplantılarımızda, bizim grubumuzda argo kelime, taşkınlık, azgınlık, bu tarz şeyler kesinlikle ve kesinlikle yasak. Yani bu e, kim olursa olsun. Bugün ben hata yapsam dahi ben kendime de söylüyorum. Ben hata yapsam grup kurucumuz, başkanımız Sercan Bey, Sercan Bey'e diyorum ki kardeşim benim de önüme geç, ben de atabilirsin. Mesela bizim hiç haberimiz yokken geldi bir gün ya dedi abi dedi böyle böyle dedi, grup dedi, yönetimde dedi eksiklik oluyor, sıkıntı oluyor. Bize sıkıntı yok, hiçbir şey yapmana gerek yok. Ama biz her zaman seninleyiz, senin arkandayız, desteğimiz seninle. Burada bir kez daha sadece ben değil, grubumuzun bütün arkadaşları olarak hepimiz birbirimize yardım etmeyi, birbirimizin arkasında durmayı çok seviyoruz. Yani biz ki gruptan çıktık, biz aile olduk artık. Grup ilk ben gruba ilk girdiğimde kırk veya kırk beş kişiydik. Şu an e, maşallah sayımız yüz yetmişlere ulaştı. Çok da güzel yerlere gidiyoruz. E, çevre ilçelerden olsun, çevre illerden olsun katılmak isteyen çok arkadaşımız var. Çok talep görüyoruz. E, bunun haricinde de e, sözü Yusuf kardeşimize bırakmak istiyorum. Abime bırakmak istiyorum. O devam etsin.
Ya şimdi ben e, bu grup yokken aslında Sercan'ı tanıdım. Ortak otomobillerin buluştuğu etkinliklerde arabaları izlemeyi seviyordum. Oraya git gel yaparken işte birkaç Egea'ya denk geldim. Birisi de Sercan'ın arabası olmak üzere. Sercan'la o şekilde tanıştım aslında. E, buluştuğumuz etkinliklerde gurur duyuyoruz. Onun haricinde yani hiçbiri olmasa bile ben yolda giderken e, grup içerisinde diğer bir arkadaşımın korna basıp selam vermesi bile aslında beni çok mutlu ediyor. Bunu yaşamak bile aslında e, ayrı bir keyif. Burada olmaktan mutluyum. E, herkesi ayrı ayrı çok seviyorum. E, grubumuzun daim olmasını diliyorum yani. Başka da zaten
Egea Bursa ailesine şöyle katıldık. Daha önce başka bir gruptaydık biz, Egea grubunda. Sercan'la beraber. Sercan daha sonra bu grubu kurma düşüncesini bana söyledi. Ben de yanında olacağımı söyledim. Öyle bir grup kurdu kendisi.
Şu ana kadar mükemmel gidiyor her şey. Büyük bir aile olduk. Kalabalık bir aile olduk. Herkes birbirinin yardımına koşuyor. Yani en ufak bir sıkıntıda. Her şey güzel gidiyor.
Bir gün işte benim başka bir grup vardı. Sercan kardeşim sağ olsun bir gün böyle özel olarak bir mesaj attı bana. Abi böyle böyle bir grubumuz var. Katılmak ister misin diye. Sadece Egea mı dedim. Sadece Egea abi dedi. Aranızda bulunmaktan dedim yani şeref duyarım. Güzel bir şey yani bu dedim hala. Bir de on yaşındaki bir insan, yani yirmi bir yaşındaki bir insan bu gruba böyle atılma de, katılımında bulunmuş. Katıldık. Yani ilk de böyle bir insan istese çekiniyor. Kimseyi tanımıyorsun. Sonra yavaş yavaş bir diyalog kurmaya başladık. Aşırı derece bir aile potansiyeline dönüştü. Yani bugün örnek veriyorum canım sıkıldığı zaman Sercan kardeşim neredesin? Geliyorum ya İsmail. Aynı şekilde neredesin? Hani burada hepimiz aile bir şekilde, ailevi bir şekilde hani yeri gelir evet şu anda az bir potansiyeldeyiz. Yani az bir dedim yeni kurulduk. Hani yarın öbür gün bakarsın aileler görüşür. Daha büyük bir grup oluruz. Ama yeni bir grup olmasına rağmen şu andaki yani dört beş yıllık bir gruba kat kat üst basıyoruz yani.
Vallahi abi işte arabayı ilk aldığım gün şans eseri öyle geçiyordum. Tabii insanın ilk önce ne dikkatini çeker? Arabalar. E bizim de hevesimiz olduğu için İsmail abileri gördüm işte orada. Hemen yanlarına gittim. Allah razı olsun, ilk geldiğim dakikada zaten abi kardeş ilişkisine girdik. Öyle bir grup şeyi yok bizde. Abi kardeş gibi bir ilişkimiz var. Yani sürekli beraberiz. Yeriz, içeriz, otururuz. Ondan sonra işte abi böyle bir abi kardeş ilişkimiz oldu. Ondan sonra arabalarımızı yapmaya başladık. Öyle bir güzel bir grup var. E zaten biz de İstanbul değil Bursa işi yapıyoruz. İstanbul'da böyle arabalar yok. Hatta Türkiye'de böyle arabalar da yok diyebilirim. Egea olarak.
Yerli bir.
Yerle bir.
Şimdi sizi bu arabada en çok şaşırtan şey ne oldu Ali?
İnsanlar arkadan, sağdan veya önden gördükleri farklı. Zaten araç e, B M W F otuzlara benzeyen bir araç. Gerek far tasarımları olsun, gerek stopları falan olsun. Gerçekten B M W'ye çok benziyor. E, hatta belki şöyle Çinliler gibi çakma B M W diyebiliriz yani. Bunu insanların önüne sergilediğimiz vakit insanlardan gelen e, güzel övgüler, güzel kelimeler bizi gerçekten çok şaşırtıyor.
Abi beni en çok şaşırtan özelliği viraj performansı oldu. Ben arabayı aldığımda ilk gittim iki hafta falan olmuştu. Direkt gittim. Jant lastik taktım abi. iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi yanak. Ee, uzun yol yaptım abi. Virajlarda denedim arabayı. Araba hiçbir şekilde kendini koparmıyor yani. Bu arabayı koparmanızın imkanı yok abi. Hele bastım, bastım gittim, coil koydum, önünü bastım. Abi imkanı yok. Bak ben her türlü iddiaya varım. Bu arabayı kimse kopartamaz. iki yüz yirmi beş olmasına güveniyorum ama onun altını çizeyim. iki yüz yirmi beş lastik olmasının.
En çok şaşırtan beni abi viraj oldu net yani.
Ya benim aslında çokça şaşırtan özelliği var yani, bagajından tutun da dediği gibi yol tutuşuna kadar. Ama en çok şaşırtan çok alakasız bir şey söyleyeceğim. Vergisi abi. Abi vergi <laughs> yani beni mahvetti.
Ben de bekliyorum.
Ya bir dört atmosferik motora biniyorum. E, altı aylık vergisi beş bin elli altı T L. Şimdi baktığımız zaman e, bir dört turbo benzin yüz ellilik V A G grubunun araçları da aynı per-, şeyi parayı ödüyor. İşte farzı misal bir altı B M W beş yirmiye binen adam da bugün beş bin elli altı T L ödüyor.
Evet.
Abi B M W beş yirmiye binen adamla benim ödediğim vergi aynı olmasın ya.
Ama şöyle, o makam aracı bu şirket aracı olduğu için biz şirket gözüküyoruz herkese.
Abi ben şirket, ya şirket değilsin, bir şey değilsin, anladın mı? Hani ya bu, bu tarafta çok şaşırmıştım aslında. O ilk vergiyi öderken ben neye biniyorum demiştim yani.
Benim vergim babam ödüyor. <laughs>
bir dört yüz aldın arabayı, doğru mu?
Evet doğrudur.
Mesela bir dört yüze başka arabalar da alabilirdin aslında.
Şimdi bir dört yüze alacağım arabalar belli. doksan beygirlik arabalar, yüz on beygirlik arabalar. E şimdi ben aldım yüz otuz beygir araba. Her türlü de her yere de gidiyorum. E bir masrafı yok, bir sıkıntısı yok. on numara araba. Hele viraj tutumu zaten beni benden alıyor. Hatta telefondan da göstereyim, bugün çektim yani. Eğri olmasına rağmen yüz seksen ne alıyorum her türlü.
Yani senin için bu araba ekonomik olmasından mı yoksa
E hem ekonomik hem de uzaması gitmesi beni tatmin ediyor yani.
sen performansından memnunsun yani.
Tabii.
Ee, olumsuz gelen bir şey oldu mu eleştiri anlamında? Ya niye aldın Egea'yı, bir altı almasaydın diyen oldu mu?
Vallahi şöyle diyeyim, Megane al diyen çok oldu bana. Yani benim arkadaşım da en yakın arkadaşlarımda falan Megane var. Şu an zaten herhalde çekici üstünde gidiyorlardır büyük bir ihtimal. Yani öyle bir araba. İyi ki Egea'yı almışız. Bundan önce ben Honda'ya biniyordum. Honda vardı bende. Honda'yı sattıktan sonra tabii hiç aklımda Egea yoktu. Gene bir üst, hani insanların gözünde üst segment olarak sanayi arabası B M W öyle bir şeyler bakıyordum. Tamamen sanayiyle ilişkimi kesmemek için. Egea'yı aldım, sanayiyle ilişkimi kestim. Ondan sonra abi işte virajlara falan zaten ben bunun viraj hastasıyım abi. Air'li olmasına rağmen yüz seksenle her türlü viraja giriyor bu araba.
Bunu ben çok kişiden duydum yani viraj performansının çok iyi olduğunu.
Hı, aşırı derece.
Ya ben bunu
Kanka ben iki yüzde viraja giriyorum ya. Sen ne diyorsun?
iki yüzle.
bir dört arabayla. Affetmem yani. Viraj gördüm mü affetmem.
Trabzon'a gittim ben bu arabayla. Samsun'un Samsun'a gelmeden yollar zaten bir yerde viraj var. O Çorum tarafından değil de bu Sinop tarafından gidenler bilir. Yani o yollarda ben yüz doksan yüz seksenle bununla çok rahat viraja girdim bu arabayla. Air varken gittim.
Şimdi ben aracı aldığımda mesela iki aylık üç aylıkken yapmaya başladım. İşte jant olsun, lastik olsun. Bu zamana kadar ben lastiklere sadece yüz bin lira para harcadım. Nedeni de şu. Mesela iki yüz yirmi beş kırk taktım. Dedim ki bu çok kalın oldu. İşte otuz beş yanak koyalım. iki yüz yirmi beş otuz beş taktım. Tabii lastiğin tanesi beş bin lira falan şu anda yani. dört taneye vurduğun zaman yirmi bin lira para yapar.
Onu söktük, iki on beş otuz beşe döndük falan. Yani yüz bin lira para gitti sadece lastiklere. Şimdi bazı arkadaşlarım var. Ben iki aylıkken bu arabayı yaptığım zaman diyor ki sen kafayı mı yedin? İşte sıfır arabaya ellenir mi? Kardeşim parayı mezara götürmeyeceğiz. Yani biz ya bugün varız yarın yokuz. Yani bu bilinçle yaşayalım. Sevdiklerimize değer verelim. Yaşa- yaşamak istediklerimizi yaşayalım. Yani yaptık arabayı, biniyoruz. Zevkimizi alıyoruz. Bir gün şeye gittim. E, bayiye gittim yağ bakımına. Da araba işte ilk bakımına girecek. Çektim bayiye, işte araba yerle bir. Volkswagen jantları vardı o zaman. Durban jant on sekiz. İçeride kızla konuşurken bir baktım arabanın başına toplanmaya başladılar. İşte fotoğraf falan çekiyorlar. Şaşırdım böyle. Kız koşa koşa gitti. Tabletle o fotoğraf falan çekti geldi. Hadi dedim ki bu girişte fotoğraf çekiyorlar. Tabletle o yüzden çekti. Dedi ya kusura bakma arkadaşlar dedi, arabayı çok beğenmiş dedi. Hepsi dedi fotoğrafını çekmek istedi. Bir gururlandım açıkçası. Bir hoşuma gitti. Ondan sonra daha çok sardım bu modifiye işine. Daha çok yapmaya başladık arabayı.
Şimdi evet hayır konseptimiz var. Ee, onunla ilgili size biraz soru soracağız. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi evet hayır bölümüne geçiyoruz. Evet, şimdi evet hayır konseptiyle beraberiz. İlk sorumuz şu. Türkiye'de bunlardan daha iyi Egea var mı? Evet, diğer sorumuz. Egea aldığıma pişman değilim dedin mi? Hiçbiriniz pişman değilsiniz. Çok güzel. Peki manuel otomatikten daha iyi mi diye soruyoruz. Herkes manuelci mi?
Evet, biraz şaşırtabilir herkesi ama biz manuelciyiz.
Fiat alınmaz diyenleri Egea ile ikna ettin mi? Bence bu grupta kesin ikna etmiştir yani. Ben olsam, ben olsam ben de evet derdim aynen.
Boyun kırar. O kadar söylüyorum.
Donanım eksikliklerinden dolayı bir daha üst paket almak şart dedin mi?
Gerçi bizim arabalar en dolusu ama.
En boşu benim. Abi yapma.
Evet, şimdi bu genelde aslında bir dört kullanıcılar için sorulmuş bir soru. Şu an burada üç tane dizel, bir tane benzinli var.
Bir dört. Fakir paket.
Ee, yağ eksiltme sorunu nedeniyle bir daha küçük motor tercih etmem dedim mi diye bir soru var ama aslında bu tam diğerlerine göre değil ama yani sen <laughs> sen de evet dedin. bir üç, bir altı motordan daha iyi.
Ne yaptınız dayı?
<laughs> Ne yaptınız bakıyor ya.
Ya bir üç nasıl bir altıdan iyi oluyor, ben onu anlamadım.
Bak daha demin söyledim ya, yakmadığından ziyade motor bakımından çelik motor.
Tamam.
<laughs> Ondan
Bir daha alacak olsam kesinlikle dizel motor tercih ederim diyor musun? Benzincisin yani.
Abi ben benzinciyim.
Siz zaten üçünüz dizelci. Dizelden vazgeçmiyorsunuz.
Dizel kokuyor abi. Leş gibi kokuyor.
Hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Başkan Sercan'a, Egea Bursa ailesine çok teşekkür ediyorum. Yan Koltuk kanalına abone olmayı unutmayın. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa kameraya bakıp söyleyebilirsiniz.
Arabaları merak edenleri bekleriz. Hadi hayırlı günler.